Gönen depremi oldu. Ben çok küçüktüm. Hatırlıyorum 5 yaşlarında. Çok şiddetli bir depremdi ve dinmek de bilmedi. Gönen doğumluyum. Balıkesir'in ilçesinde doğdum, büyüdüm. 4 kardeştik. En küçükleri bendim. Evimizde hazine olduğunu öğrendik. Bir demir tüccarı bey geldi. Eşimin amcası kazı yapmak istedi ve bir hafta kazı yapıldı. İkinci gününde kazıdan çıktı, bir büyük altın çıktı, eski tarihe ait tek bir altın, 3 metreden. Eşim geldi ikinci günü, kazının ikinci günü. Onlar haberleşmişler zaten görmeye. Daha işte 21 yaşlarında filan, hep 25 yaşında evleneceğim derdim. Kısmet. Sonra işte iyi ki de olmuş, mutlu olduk. Geldiler, evlendik. Sonra eşim Çekmece'de çalışıyordu. İşte gelin geldim lojmana. Lojmanlar çok güzeldi. Yeni bina, yani Gönen'de kaloriferli evler yok gibiydi. Gönen'den geldik, o yukarıdan indik. Güzel, iniş güzel tabii. Ay ne kadar güzel dedim. İlk geliyoruz ediyoruz. Çocuklarımız oldu 71'de. Oğlumu kucağıma aldım. Haluk doğdu. Çok mutlu olduk. 4 yaş arayla kızım gene aynı 1 Mayıs'ta 4 sene sonra onu kucağıma aldım. O kadar güzel komşuluklar oldu. Hala devam ediyor. Çok severiz. Kaynaşma vardı. Her gün güllerin arasında çaya inerdik bahçede. Lojman bahçesi çok güzeldi. Akşamları komşularla kardeş gibiyiz. Koyardık bir büyük arabalarımıza, çocuklarımızın hepsini var. Tıngır tıngır o köprüden geçerdik giderdik oraya. Hüseyin'in sineması vardı o zamanlar. Bir tek o. Esmer, iri yarı bir adamdı. O artık böyle bizim için lükstü. Sahildeki faytonlar çok güzeldi. O bir kısa süre sürdü yani ama çok güzeldi. Bütün o sahil tarla, domates, biberler elimizle toplarız. Öyle 3 kuruş, 5 kuruş bile önemsenmezdi eskiden. Öyleydi bolluk her şey. Şimdi çok güzel, çok seviyorum. Önce hiç istemedim. Ama öyle gelişti ki çocuklarım sevdi burayı. Kızım Hande oğluyla Atakan'la beraber pastacı kursuna gittiler. Kısa bir süre de olsa yani birkaç hafta çok güzel şeyler öğrendiler. Bayağı bir ilerleme oluyor yani kurslara şeylere gidiyorlar.